Efendim.
Siktir git, ben gerçekten gözümü sikeyim
Eğir otur düşün taşın öyle gel.
İk.
Sonra otur benle kumara. İçeri girerken
Lan.
Siktir git.
O korkuyla nasıl korktun mu adam gibi söyle.
Siktir git.
öyle gel. Sonra otur benle
Öleceğim.
Ama takılıyordum.
Yo.
Git.
dikkat et. Bak kapıda yazıyor.
Takılıyorum ben var.
Aa, bıçağına sıçayım senin.
Aman
Bıçağın sesine bıçak.
<laughs>
Ya git siktir gider misin Doruk? Ya küfür
Azrail'in gibi.
Oha, kaç tane ulti?
Yo yo. Ben geçtim bile bu arada ha.
Ya vuramıyorum sana.
Emre ne yapıyorsun ama?
Ödüm koptu. Ağzını sıçayım.
Ne?
Ya
Women.
Eğir otur düşün taşın öyle gel. Sonra otur benle kumara. İçeri girerken dikkat et.
Sen beni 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 yüreğimi göremedi kendini bilemedi amacıma gelemedin amacına varamadın her yeri karaladın barışta yarıladın acımadın aldın. Rüyalara daldın bal arası gök arası İstanbul Kalem Harp okulundan çıktı en baba rap işte başına darısı.
Bırak hadi şunu öldüreydin la.
<laughs> Bir şey tabii.
Harbi geçti bu karı ya.
Ya Doruk siktir git artık hayatımdan.
Ayıp ediyorsun ha. Ne yaptım ben sana?
Doruk hep beni öldürüyor. Öteki mal hiçbir sikim yapmıyor.
Oma bunu bakma. Abo burada ne var? Burada kulağım.
Bilmiyorsun.
Hı hı.
Arkan da var.
Onun şuraları çok temiz ederim.
Ya Doruk. Aşkım koş, Eylül koş, Eylül koştur koştur koştur.
Ananı satayım. Yanlışlıkla açtım. Pardon, görüşürüz.
Bak hayır hayır.
Hayır.
Senin de. Emre beni nasıl vurdun?
Emre mi acaba? Ben Emre.
Emre.
E Sonuç?
Sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen
Ya.